Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizinle beraber şöyle şu şeyleri biliyor musunuz? Şöyle çevireyim. Evet, böyle şeyler, böyle nasıl desem, mesela şöyle göstereyim. Kapanıyor böyle. Bunlar var ya, şimdi bunlar nasıl böyle içlerinde ne var diye. Çünkü bu oyuncaklar aslında yani ülkelere göre yasaklandı. Bunların kullan, kullanılmasına izin verilmiyor. Evet, dışarıdan iyi bir şey gözüküyor. Ama içinden ne çıkacağını göreceksiniz. Ben açtım. Hatta bir tanesinin içine. Bende iki tane vardı. Bunu da video için sakladım. İçinden değişik bir şey çıkıyor. Neyse, şu dipten şöyle keselim. Kestik. Oh no. Çıkartıyorum. Bakın, ben bunu içine koymadım. Yemin ederim. Allah'ın nimetini e, yemin ederim ben bunu içine koymadım. Bu, bu şeyi ben içine koymadım. Ve çıkarttım. Ve bu çıktı. Bu ne ya? Her zaman da değişik cetvel çıkıyor. Bakın. Ben bir tane daha yaptım. İçinden bu çıktı. Şimdi şöyle. Büyük ihtimal şöyle. Böyle bir şey. Bakın. Bunlar nasıl biliyor musunuz? Büyük ihtimal insanlar bunları böyle böyle yapabilmek için bir tane kocaman bir cetvel hazırlıyorlar. Makine geliyor, onu şöyle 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 kesiyor. Sonra bunları paketlerin içine koyuyorlar. Ya da bir şey koyuyorlar, bilmiyorum. Şöyle ama söyleyeyim. Bu bayağı keskin, elinizi kesebilir. Ben hatta arkadaşım gelmişti. Onunla biz denedik, bayağı bir keskindi. Şöyle. Maalesef ki bu bizim böyle kullandığımız, şu attığımızda elimize gelen şeyler artık izin verilmiyor. Ben bu videoyu neden çektim? Yani siz görün diye de çektim. Bir de böyle tehlikeli olabilir. Yani nasıl desem, mesela yanlışlıkla oyun parti kısmı nasıl bunlarla oynuyorsunuz. Böyle doğum gününde falan size hediye ettiler.
Böyle oynuyorsunuz, birden küçük bir kısmı kesildi. Düşünün, yırtıldı gibi. O da içinden çıkacak, bir yerinizi kesebilir. Ben bunu siz de anlayın, siz de içini görün diye bazı yani böyle merak edenler vardı. Diğer kanallar, kanallardan da duymuştum böyle yorumlarda falan. Ee, böyle o şey bunun, bunun içine bakar mısın diye böyle. Yani ben bakayım dedim. Benim ilk açtığımda bu çıktı. Arkasında bir çizgi var. Şimdiki açtığımızda da bu, bu. Aa, bakın bunun arkasında çizgi yok ama bunun var. Bakın. Değişikler tabii. Değişikler. Bu, ben buna bir şey demeyeceğim. Yani içine keskin demir koymuşlar işte. Biz e, bir okulda da denemiştik. Bunu açtık. Arkadaşım getirmişti bu şeyleri. Açtık. Makastan daha güçlü, gerçek söylüyorum. Şu makas, yani bu o kadar da değil de e, ben bununla bir peynir kesmeye çalıştım. Biraz zorlandı ama iyiydi yine de. Yani bu makas arkadaşımkinden daha körelmişti. Arkadaşımınki bildiğin böyle şöyle yapıyordun, kesiyordu, yani kılıç gibiydi. Ben de anlamadım. Yani değişikler ya. Değişik şeyler koyuyorlar içine böyle böyle. Oy. Ben de biraz yoruldum. Videoyu o yüzden kısa yaptım. Arkadaşlar o zaman görüşürüz. Ben aslında beş dakika olsun kapatayım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve bay bay.